Peki niye herkes aynı?
Ee,
Niye herkes aynı?
kanka herkes aynı değil. Ben erkeğim.
Ya niye Keloğlan yaptınız?
Ya ben...
Keloğlan benim, gidin.
Tamam kanka, tamam bak ben farklı olacağım. Ben bu e, şey olacağım. Bekle dur.
Ben buyum.
E, kocasından yeni boşanmış.
Hayır, ben Keloğlan'ım.
Kocasından yeni boşanmış. E, ama eskort olan kadın oldum şu an.
He. Tamam. Ben de Emil oldum kardeşim. Tam böyle şey. Şerefsiz karakter.
Kardeşim Keloğlan'ı bırak.
Bitti.
Ya Burak Arda sen Duder ol. En sonda Duder. Duder ol.
Ha.
Hah.
Ha.
Ne yapayım?
Hazır verin.
<chuckles>
Oh.
Şimdi bak, başlatmadan önce bir şey söylemek istiyorum. Çünkü başlattığımız zaman yaratık otomatik olarak gelmeye başlayacağı için ondan önce lobide bir konuşma yapıyorum. Ee, konuşma şu şekilde. Arkadaşlar eğer oyunu tekte bitirmek istiyorsanız e, şayet e, dediklerimi uygularsanız ve beraber planlı bir şekilde çalışırsak oyunu bitiririz. Şimdi oyunu ben size kısaca anlatayım çünkü siz oyunu okumadınız. E, oyun nasıl
Ya ben hiçbir şey okumadım.
Okumaya gerek yok.
oynanır başta. Dur bekle.
Ya bir dakika, bir, bir dakika, bir dakika. Sen telefon aldın mı hiç diyordur. Aldın. Telefonun kullanma kılavuzunu okuyor musun?
Ee,
Hayır. Deneyerek öğreneceğiz. Başlat.
Bir şey soracağım.
Hayda. Lan.
Ha? Ha? Gelin şimdi.
Oğlum
bir dakika.
Tiplere bak ya.
bu arada.
Ana, ana, yanlışlıkla ana menüye döndüm.
Abi.
Oğlum sen mal mısın? Embesil misin? Çocuk bak sen valla komaya sokarım ha.
Dur bekle, yeni oyun kuruyorum.
<laughs>
Dur
Bekleyin iki dakika lütfen.
Ha, müzik anın müzik sesini açayım mı kanka?
bekleyin. Karımı bekleyin. Alma fareleri, alma fareleri.
Al al al. Alamadım, gelmedi.
Ha,
Tamam geldim.
Şansı var onun.
müzik sesini açayım mı? Bir dakika, müzik sesini açmam gerek var mı?
Kanka arka plan sesini duysan güzel olur yani.
Tamam, açıyorum.
Ben de açayım, bekleyin.
Arkadaşlar şimdi e, elinize medkit artı bir item alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun.
Lan neredesin?
Neredesin?
Lan gelin.
Neredesiniz oğlum? <laughs>
Gelin.
Buradayız. Ben de
Bakın abi. Fareler yaratığı alamadım lan, gelmedi.
Git kanka, oyunun çok...
Fareler yaratığı sakinleştirmek için kullanılıyor. Fareleri e, aşağıda bir pentagram var. O pentagramda yakınca yaratık siniri geçiyor.
Bu ne bu ne bu ne?
Lan.
Ananı s-
Lan. <laughs>
<chuckles> Ne?
beyler yaratık geliyor.
Elime bir şey aldım, elime bir şey aldım.
Şurada şurada. Hologram
A!
Tamam fare alın.
geliyor.
Şimdi bak bunun loop'u birine gelir. Kime gelmiş? Bana gelmiş. Ben kaçırıyorum bunu. Gelme Burak Arda, saklan sen. Bu bana gelecek.
Lan.
Size de dokunmaz. Bana gelecek bu.
Mesil.
Ha bir tane Yiğit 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 benimle gel Yiğit Yiğit.
Neyse tamam e, ben götürüyorum bunu.
Yiğit neredesin?
Diyordur. Anahtar sende diyordur.
Yiğit gel.
Kanka bir tane anahtar var bende. Diğer anahtarları bulmanız lazım.
B anahtarla şurada kapıyı açman lazım.
Yiğit gel. Oğlum. Oh!
Geçerken aç.
<laughs>
Geldim.
Kanka.
B anahtarı yok ki bende abi. Dur B anahtarını bulacağım.
Dur dur kanka, oyun tamam.
Buldum hatta büyük ihtimal burada. Buldum.
Beyler medkit alın şuradan. Medkit alın.
Beyler
Kanka buldum bey anahtarını buldum. Aşağı gelin lootlayalım hemen.
Ya fare var.
sen medkit'i alın şuradan gelin beyler.
Fareyi ne yapacağım kanka? Fare var.
Medkit'i alın.
Kanka fareleri bak fareleri şu anlık almayın.
Fareyi G ile bırak şu anlık.
Fareleri zamanı gelince bir yerde biriktireceğiz. Fareler şey yapıyor.
Ben fa ben fare nasıl nasıl koy?
Tamam tamam. Kanka G'ye basarak bırakabilirsin yere.
Ha?
Ayin suyunu aldık.
Şimdi bak kanka farenin amacını ben size anlatıyorum. Ee, bizim ana yaratık var bir tane. O ana yaratık sinirlendiği zaman fare yakarsak yaratığın siniri geçiyor, tamam mı?
Ha, ha, ha. Beyler neredesiniz?
Alt kat.
Ben yaratık altta.
Heh, alın kağıtları. Bütün eşyaları spor salonunda toplayalım. Alın ki.
Lan.
Dur dur. Kaldırıyorum.
Bir tane anahtar buldum kanka.
Tamam kaldırabilirsiniz. Şu an sakin o yaratık.
Kaldırıyor mu?
Kaldır.
Tamam evet.
Kanka ben bir tane anahtar buldum. C anahtarını buldum.
Ne anahtarı buldun?
C anahtarı. C.
Tamam kanka tuvaletin anahtarı gel aç. Şurası.
Tuvalet nerede? Burası mı?
Burası. Hı hı. İtemleri de alın.
Bir tane şey var.
Bak kağıt, su ve kafatasını şeyde biriktireceğiz kanka. Sen söyle adını. Spor salonunda biriktireceğiz.
Bir, dur dur kanka bu ne?
Fareleri... Ne ne?
Dur. Bende bak şundan var. Yerden almıştım. Gel.
Dur bakayım. Ne var?
Şundan.
Ha ayin suyu o kanka.
Ayin suyu.
Ya bu pentagram itemleri.
Bende de büyülü kağıt var sanırım.
Bende de kağıt var.
Ha bende bir tane sağ üstte kanka şey var.
Gelin götürelim.
Rüzgara benzer bir şey var. O ne oluyor?
Ee, kanka o rüzgar değil su.
O.
Geçtirelim mi?
Su.
Beyler hologram kimde bu sefer?
Gelin. Bakın şimdi ben size oyunu anlatıyorum. Bak, beni dinleyin. Bakın sol tarafta zaten görev var.
O gelen kim? Hologram onda. Bir dakika oğlum dur.
Bakın.
Adamı kol- kovalıyor hologram. Kaç kaç.
Kaç kaç kaç. Allah kahretsin.
O buraya gelecek. Sen bir tur at gel ileride.
Ben bir tur at gel.
Arkadaşlar bir dakika beni dinleyin.
Lan <laughs> tek.
Şimdi bak bu kafatası ve su... Ana.
Oğlum bu arada jumpscare bayağı korkunç.
Bu kafatası...
Oğlum adam bir anlatsın la.
Bu kafatası ve su şişesi bir de kağıt var ya. Bunları pentagramın etrafında toplayın. G'ye basıp koyun tamam mı? Ama sakın yerleştirme.
Ya, geldi buraya iş.
Çok geç.
Niye yerleştirdin ki? Tamam bak
Ben mi?
<laughs> Yes.
böyle bırakın. Yok hayır. Elinde item varsa G'ye bas bırak bırak Arda.
Abi kimde?
Oğlum adam beni kovalıyor.
Kaç?
Kanka G'ye bas. Elindeki itemi bırak git buradan. Tamam kaç git. Tamam.
Allah kahretsin.
Şimdi amacımız şu ki anahtar bekle, anahtar ne anahtarı?
Beyler ben ne yapacağım?
Y. Kanka ilk başta bu katını bak kanka kaçacaksın, yapacak bir şey yok. İlk başta bu katın bütün eşyalarını toplayalım tamam mı?
Allah.
Buldunuz bak fare dışında bütün itemleri şeye getirin.
Kafasını buldum adamın.
Tamam. Git G'ye bas, pentagramın yakınına koy.
Abi ben de bir tane kafatası oldum.
Evet.
Bütün itemleri burada toplayacağız. Amacımız bu itemlerle on kere ayin yapmak.
Eğer bir yavşak gelmiyor.
Hatta hatta istiyorsanız bir kere ayin yapalım. Yapıyorum.
Yap bir kere.
Zaten yazısın. Hazır mısınız? Başlatıyorum ayin. Başlattım.
Onu?
Ne oluyor?
Onu oğlum.
Kaçın.
Şu an turunculuğu kovalıyor.
Onu?
Öldü turunculu.
Aa tamam. Tamam öldürdü. Sakinleşir o. Tamam.
Abi.
Ha kurban mı veriyor sakinleşsin diyor ona.
Ee, ya işte ya aramızdan birini öldürürse sakinleşiyor ya da şey yapıyor.
Fare.
Dedim ya fare yakıyoruz. O fareyle sakinleşiyor.
Ya niye ben? Niye ben? Niye niye? Niye ben? Niye?
Bu şu an ısırmıyoruz değil mi abisi?
Yok ısırmıyor şu an, sakin.
Ben onu ısırabiliyor mu?
Ay abisi. Ay abisi.
Beyler, beni kurtarın.
Sen büyüyeceğin canavar mı olacaksın? Sen büyüyeceğin canavar mı olacaksın? Ay kıyamam ben sana.
Ben bir kağıt daha buldum getirdim.
Ne oluyor? FETÖ'cüsün sen. FETÖ'cüsün.
Spawn olabilir itemler, onları da toplayın.
Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Birlikte gidelim.
Oğlum sen bizim dibimizde gezme öyle ötede oynarsın.
<laughs>
Mavi evet. Bak bak kaçtı gördünüz mü? Tamam çok güzel. Şimdi bu bana da odaklanabilir ya. Bakayım kim odaklandı.
Odaklansın inşallah.
Ve nasıl anlıyoruz peki odaklandığını?
Yok hala size geliyor.
Nereden anlıyorsun kime fokus?
Tamam.
Biz üç kişi yan yanayız.
Bakın.
Bak yaratık bir gelse ırzımıza geçer beyler.
Kanka bak bir şey söyleyeceğim. Şu an iki tane su şişesi. Ee, bir, e, iki, bir, iki, üç, dört.
Ba ba
Bir dakika. Bir, iki, üç, dört.
Lan bu turuncu kim lan?
Beyler yarat bir dakika, yaratık bende, haberiniz olsun, ona göre takılın diyecektim.
Tamam.
Yok bahçedeki birinde, bende değil.
Arkadaşlar. Arkadaşlar iki kafatası, iki tane de su şişesi, beş tane de şeyimiz var. Adını siz söyleyin.
Kağıt.
Ee, kağıdımız var. Çok güzel. Ee, üst kata çıkalım kanka şimdi. Üst katı lootlayalım. Hatta alt katı lootlayalım.
Kanka Mavili sanırım hala senin peşinde, o bahçeye çıkmıştı en son.
Ay Mavili senin peşinde.
Aynen.
Mavi.
Aa, arkadaşlar.
Yok. Mavili kanka içeride misin?
E, şey, hayır diğer taraftan geliyor.
Mavili içeride misin?
Diğer taraftan geliyor.
Bahçede o.
Çabuk çabuk. Yok bahçede şu an yaratık.
Allah. Ben de oğlum içeride içeride.
Ben yaratığın arkasındayım.
Dur. Bahçede misiniz siz?
Ben bahçeye çıktım. Kovalayamam.
Onu.
Ay.
Oh!
Orospu evladı.
Jumpscare mi yedin?
Evet önümde yedi.
Lan çekil! Çekil! Çekil!
Yine öyle siktim çocuğu.
Çekil! Çekil! Geliyor.
<laughs>
<laughs> Geliyor.
Orospu çocuğu. <laughs>
Abi su şişesi daha buldum. Bahçede herhalde
Beyler.
S anahtarı nereye açıyor?
lootlayacak bir şey kalmamış olabilir.
Beyler dedim yaratık bana bir bakış attı.
Es anahtarı üst katta kanka. Ee, şeyde. E, ara katta yani.
Çocuğu hala geliyor.
Dur neredesin kanka?
Gideceğim.
<laughs> Gel gel.
Oğlum.
Gel Arda gel. Beni takip et.
Vallahi
Ha, buldum S anahtarının kapısını.
Neredesin? Dur dur. Aha.
Gelin girelim. Gelin içeri girelim.
burada öz alacağım orospu çocuğuna. <laughs>
Kanka e, alt katı lootlayalım önce.
T
E, ondan
Ya alt katta bir şey kalmadı
anahtarını da
sonra üst katı
ki.
buldum.
lootlarız.
Alt katta bir şey kalmadı oğlum.
F neyi buldun?
T.
S.
T, T, S ve T. T'yi de açıyorum şimdi, onun yerini biliyorum.
Ha, tamam. Tamam. Ü, tamam üst katlar orada büyük ihtimal. Tamam bende de Y var.
Beyler üst katta bir tane ayin suyu falan var, onları
Alt kat anahtarı var.
Dur dur ben senin arkandayım
toplasanıza.
Tamam tamam.
kanka. Sen şimdi yapımcısın ya.
Şimdi tamam. Alt katı lootlayalım, ondan sonra üst katı lootlarız. Gelin. Abi de dur aşağı inerken şu fareleri toplayalım. Gördüğünüz fareleri alın. Fare odasını göstereyim size bir yandan da gelin. Önünüze çıkan fareleri alın kanka.
Dur.
Alamadın lan kaydı.
Aldım. Ne lan?
Hayır.
Aşağı iniyorum.
Gel aşağı gelin.
Bak kısa yol yapmış adam buradan.
Atlayabiliyorsunuz oğlum. Bir bakın gelin ben size fare odasını göstereyim.
Fare var kanka.
Benimle gelin. Gel. Tamam al istersen fareyi. Ya da gel, alma gel bir fare odasını göstereyim ben.
Ha, kanka götüm yemiyor. Götüm yemiyor kanka. Canavar burada götüm yemiyor.
Gel gel. Fare odası burada arkadaşlar. Anın.
Atayım mı?
Öldün
Abi
E, fare odası burada.
mü?
G'ye basıp bırakın.
Yiğit kanka. Yiğit. Bu arada kafatası buldum.
G'ye bas bırak. Ağzına sıçayım. Dur sakinleştiriyorum ben yaratığı.
Oğlum bana daldı bile. Öldüm bile.
Ne oldu lan?
Öldün mü?
Evet direkt önümde spawn olmuştu.
Lan bir tane daha fare yak. Çabuk yap. Fareyi yak. Git fareyi yak.
Beyler adam başımda bekliyor. A-
Nasıl yakıyoruz?
Git yak. Fareyi yak.
Nasıl yakıyor oğlum, yakılmıyor.
Yaktım.
Yaktı tamam.
Oğlum kafayı sıyırdı bu eleman beni peşliyor.
Tamam. Sakinleşti yaratık.
Ha düzeldi.
Tamam sakinleşti.
Merdivenin oradayım.
Arkadaşlar ee, siz bu etrafı lootlayın, ben Yiğit'i kaldırmaya gidiyorum.
Mavi hala sende kanka mavi.
Merdivenin oradayım ben.
Abi dolaştırın onu.
Kovalıyor beni.
Tamam kanka kovalasın seni, o hız yavaş ya, o öldürmez.
Düder merdivenin oradayım canım.
Geliyorum geliyorum, parlıyorum ben de öyle. Ananı satayım.
Ha, ne yaptınız?
Ne yaptınız harbi?
Kanka internetim gitti.
Düder menüye mi döndü?
İnternetim gitti geldi.
Dur kanka başka biri mi açsa?
Kanka evet, başka biri kursun lobiyi.
Yiğit kur.
Ben kurayım mı? Ya da
Kur.
Sa- Yiğit.
Mustafa.
Bu arada biri benim player modelimi çalmış arkadaşlar.
Kim?
Bir tane sarışın var.
Yo.
Ha, sen de mi sarışınsın? Tamam tamam.
Ha, tamam farklı söyleyeyim.
İşte gel bakayım. Gel buraya gel gel bebeğim.
Aa anahtar buldum. Aa hemen B'yi buldum. Gel hemen B'leri açalım.
A'da bende. A nerede? A hangi kapı?
A kanka A o açtığın kapı. Bir de şu kapı var ya. Şurası. Diğer bahçeye çıkan kapı orası.
A hangi kapı?
Bakın.
Arkadaşlar merdivende jumpscare vardı.
Ha ana kapı mı A?
Mer mer- merdivende jumpscare vardı.
Hayır değişiyor. Jumpscare'ların yerleri hep değişiyor. Her şey random spawn oluyor oyunda.
Orospu çocukları ya.
Anahtar buldum.
Bak şu Yiğit, şu kapıyı aç Yiğit. Şu kapıyı aç Yiğit.
Abi C anahtarını buldum.
Beni gel.
Oğlum bu dalmıyor şu an.
Kanka ondan korkma, o bir şey yapmıyor.
Bu şu an ısırmıyor bak.
Dalmıyor şu an.
Mucuk aç bir.
Açtın mı kapıyı Yiğit? Şu kapıyı aç Yiğit.
Hangi?
Yiğit. Gel yanıma gel bak. Şu kapıyı da aç.
Heh, o kapıyı mı açıyor bu?
Ka C anahtarı nerede?
Hı hı, aç onu.
Dur dur. C, C nerede? C.
Kanka C şu an e, bilmiyorum ki sınıfları lootlayın. Spawn olmuş bak sınıfta. Yok kanka bu sınıfta spawn olmamış bu sefer. Rastgele yerlerde spawn oluyor ya hep.
Beyler aynı yerlere gitmek. Ben ikinci kata bakayım.
Aynen abi.
Ee, boss bende beyler.
Şey kanka boss hani tam onu yok.
İkinci kata başkası baksın.
Tamam tamam aynen boss onda.
Abi C nerede?
Tamam abi bak şu bak şu kapıyı açtım bak. Şu kapıyı açtım, şu kapıyı gidin lootlayın bak. Şuraya gidin lootlayın. Boş gezmeyin abi.
Dur dur bu peşimden atlayamıyor değil mi?
Bütün odalara girin.
Merdiveni dönecek illa.
Atlayamıyor. Merdiveni dönmek zorunda. Yapay zekası
Tam
Dur kanka C anahtarı nerede?
orayı görmüyor.
Dur dur. C anahtarı nerede?
Kanka C buldun mu anahtarı sen?
Evet.
Ha kanka o girişteki sağ kapı var ya, tuvalet orası.
On burada. Aa beni kovalıyor orospu çocuğu.
beni kovalamıyor. Beni kovalıyor hala o. Ben oraya doğru gittim onun içindir.
Açabildin mi kapıyı?
Evet.
Tamam. Ananı...
Ha, fare var. Fare alayım mı?
Abi bak bu jumpscare'lar hala beni korkutuyor oyunun yapımcısı bak ben olmama rağmen.
Ha, fare var.
Fare. Fareleri en son halledeceğim ben kanka.
Adam bana gelmiyor.
Aa! Ö ö no, öldü mü lan?
<laughs> Evet.
Ne oldu? <laughs> Jumpscare mi yedi?
Dedim ya korkmadım bu sefer.
Evet.
Allah'tan korkmadım.
<laughs> Ay korkmadın hiç canım. Aa.
Sarışın kankim gel.
Burası bitti.
Hadi.
Sarışın.
Hadi.
Beyler ben bu N P C
Buradaki herkesin arasını
Aa dur
mal etmeye devam ediyorum.
bozacağız.
anahtar vardı şurada. Dur anahtar almayı unuttum. Bekle dur anahtarı alalım.
Sarışın buradaki herkesin arasını bozacağız, tamam mı? Herkesin arasını bozacağız.
Tamam bozacağız kanka. Burada herkesin gerçek yüzünü ortaya çıkardı.
Oğlum bu N P C mal oldu ha.
T'yi buldum.
Duder.
Kanka üst kata çıkmamız lazım ya. T anahtar üstte gel.
Oğlum.
Duder. Bu N P C mal oluyor, mal oluyor.
İlk başta üst. Efendim. Olabilir kanka, o N P C'nin yapay zekası
<laughs> Kafa yiyor.
Ka N P C
öyle değil ki.
Merdivende sekiz tur attım hala ayıkamadı.
bak. Ka N P C bak. Ka şeydeki Devour'daki mi?
Kanka. Heh, söyle.
Ha Devour'daki gibi miydi kanka işte sinirlenene kadar sıkıntı yok.
Ne?
Evet evet.
Devour'daki gibi işte sinirlenene kadar sıkıntı yok.
Açtım.
Geç.
Aynen aynen sıkıntı yok. Bak kanka şeyi açtım.
Sinirlerine kadar küçüğü ısırır.
Kütüphaneyi açtım.
Beyler fokusu değişti. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Kütüphaneyi lootlayın.
Fokus değişti. Size geliyor. Düdür'le Mustafa. Fokus değişti.
Ben de varım oğlum. Kesin bana geliyor orospu çocuğu.
Ben burada yokum.
Tam o odaya girdi.
Ben burada yokum.
La burada hiç loot çıkmadı mı? Item spawn olmamış lan.
Ben aldım. Ben aldım. Ben aldım. Ben aldım.
Ananınki bana geliyor. Kaç kaç bırak Arda kaç.
<laughs> Banaymış.
Bana mı geliyor?
Banaymış. Aga yardım et.
Aa, öldün mü?
Evet.
Hemen kaldırmam lazım. otuz saniyemiz var. otuz saniye sonra tekrar sinirlenecek o. Kaç.
Ya banaymış bu arada.
Ay kız çık. Çık lan.
<laughs> Çık. Çık.
Ananı satayım.
Çık.
Geliyor.
Aa kanka ben ben
Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Alt kattayım.
Biriniz kendini feda etsin.
Tam ben ediyorum şimdi. Pentagram'ın oradayım. Peşimde zaten, ölüyorum şimdi. Gel lan. Pushed.
<laughs> Aldım.
Oh tamam.
geldim.
Öldüm.
Tamam.
Pe-
Yiğidi kaldıran.
Pentagram'ın oradayım, gel.
Hareket etme.
Hareket etmesin.
Git hareket etme.
Ha geldiniz mi? Ben sizi yoksunuz <laughs> sanıyorum, size gidiyorum.
Gel, gel.
Tamam abi koydum buraya bir tane kuru kafa.
Ben iki,
Hadi alt katı lootlayalım. Hadi alt katı lootlayalım.
ben ikinci katı lootlamaya gidiyorum.
Oğlum bu arada kanka bir şey diyeceğim Dudur.
Tamam.
Kanka oyun yapılırken bu
Heh.
Hologram sizden birinde.
kadar korkunç değil oğlum oyun.
Beyler bir şey diyeceğim.
Kanka şey şuradan şey alır mısınız? Şu fareyi alsanıza biriniz.
Aldım.
Hologram sizde beyler.
Tamam. Çok güzel. Aşağı inelim.
Ha?
Aşağısı büyük. Geç.
Ha ben oyun yapılırken bu kadar korkmuyordum oyundan.
Kanka oyun yapılırken derken?
Oyun yani gösterdi. Onu.
<laughs> Tamam ben.
<laughs>
Gel. Gelin fareleri bırakalım şuraya kanka. Gelin fareleri bırakalım.
Kanka bir şey bu arada şey, şey, sana bir şey diyeyim mi?
Git girelim.
Kanka izlerken oyun cidden korkunç değildi.
Gelin. Koyun buraya. Ama sakın yerleştirme sakın.
Dur bekle bir tane daha fare aldım.
G bas ha.
Ha, fare aldım. Fare aldım bekle.
Fare.
Nereye gitti lan?
Getir koy buraya. Kanka siz buraları lootlaya koyun, ben yukarıya bir şey ananı satayım. Şey geliyor.
<laughs> Kime geliyor? Kime geliyor? Kesin bana.
Kanka bak e, burada dolanabilirsiniz. Bak alt kat bayağı geniş bir yer, siz dolanın. Ben aa, bana geliyor bu yaratık, tamam. Ben şu kafa kanka tamam siz lootlayın. Ben şu kafatasını yukarı bırakıp geliyorum, tamam. Alt katı düzgünce bitirelim.
Her şeyden bir dakika, her şeyden onar mı yapmak şu an amacımız?
Ee, onar tane yaparız aynen.
Onu ya ya bak harbi bak bu jumpscare'ın sadece bana
Ayin.
Beyler fare odası nerede?
fokuslandım.
Bana bir gösterecek var
Ya.
Kanka alt katta.
mı?
bir, iki, üç, dört, beş.
Gel gel oğlum gel gel. Gel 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 gel. Alo alo. Sarı saçlı. Turuncu götlü.
Ha?
Alo.
Hı.
Kanka bir şey,
Kim?
Gel fare odasına gidelim.
bir şey benim kanka benim getirdiğim
Aa dur şuradan dolanacağız gel. Gel.
Yani şurada mı fare odası?
fareler kayboluyor ama kanka.
Bak.
Kanka senin getirdiğin fareler kaybolmuyor olabilir. Yerden alırken sorun çıkarabilir. Gel. Veya serbest bırakırken sorun çıkarabilir.
Hayır, alıyorum kanka.
Ne?
Serbest bırakıyorum gidiyor kanka.
Kanka kaçabilir işte.
Kayboluyor.
Onu e, şansı var onun. Şans oranı var.
Ya oğlum beş tane
Gel.
Ha, şu kısım gördüm gördüm.
koydum beş de mi gitti?
Fare oranı orası. Kaç faremiz var?
Gel yukarı çıkalım.
Bir tane daha yeter.
üç. Tamam.
Gel yukarı.
Hayır hayır alt katı lootlayalım. Gel gel gel. Alt katta bir sürü şey vardır.
Ya şey var kanka, kağıt var, kağıt kağıt. Onları bırakacağız.
Kağıt mat var bizde evet.
Gel.
Tamam o zaman gel. Eşyası olmayan ananı s-
Ha, oğlum.
Oğlum seni yaratık sandım. Jumpscare yiyeceğim gibi geldi bir an ya.
Ya nerede oğlum bu çıkış? Şurada şurada şurada.
Ne çıkışı oğlum?
Ya şey eee ismini unuttum işte.
Spor salonu.
Pinagram mı artık her neyse.
Pentagram.
Ya, pentagram. Ya neredeydi oğlum? Yiğit.
Oğlum spor salonunda.
Son neredeydi oğlum?
Aa, Atatürk var lan.
Atatürk'ün üstüne Amerikan bayrağı asmış. Piç tüzür.
Var küçük bir.
Abi ben kayboldum.
Abi ne alaka?
Yardım edin, ben kayboldum.
Beyler neredesiniz?
Abi bu kim?
<laughs> Ah, selam.
Oğlum çıkış nerede? Çıkış nerede? Bu son nerede oğlum?
Beyler alt kat şuradan. Kardeş şuradan iniyorsun alt kata.
Oğlum biz üst kata mı çıktık?
Evet üst kat burası.
Ananı... Tamam artık alıştım ya. Korkmamaya başladım artık.
Orta kat nerede? Oğlum! Abi ben hiç beklemiyorum oğlum.
Ee,
Ben buradan beş kere geçtim.
Oğlum beni peşleyeceğine gidip anahtar arasana embesil.
Bir şey mi? Yiğit sen, kanka sen jumpscare yedin mi?
arkadaşlar cidden anahtar olmamız lazım.
Ananı.
Rage
Kanka yaratık sinirlenecek yakında.
Yiğit. Kanka sen jumpscare yedin mi?
şey ana jumpscare'ım onu daha yemedim.
Yok hayır, böyle yürürken kanka.
Tam ana jump şimdi yedim.
Kanka anlık böyle hiç beklemiyorsan mesela seninle sohbet ediyorum ya. Kimde?
Beyler burada reis var. Anahtar buldum. Anahtar buldum.
Ne anahtarı buldun?
Kimde kanka bu?
Kanka nerede yazıyor?
Sağda.
Gel.
Sağda bir kuş gibi bir şey var anlamadım.
Abi
A B C falan
Logosu ne?
dur sende kanka, dur sende bu
yazması lazım.
Leo muhtemelen.
arada.
Gel L'yi.
L yazıyor. L. L yazıyor. L.
Tamam. L üst katta kanka.
Ha aynen. Gel L şurada ben biliyorum.
Üste çıkacağız. L'yi açtın mı? Ananı satayım.
L'yi açtık.
Ananı.
Geçen
Ver.
Kanka birimizi daha feda edebiliriz.
bende medkit var. Başkası ölsün şu an. Ben
Aa.
Ben de
jumpscare yedim az siktir.
Kanka herkese medkit var ya. Biri feda edebilir kendini. Bu arada ben alt kat anahtarlarını buldum. Alt katı lootlayacağız şimdi.
Neredesin?
Ee, yaratık alt katta. Ben alt katı genellikle açmaya gidiyorum.
Abi bana da
Yaratık, yaratık öldürdü birini.
beyler yaratık beni de <laughs> elledi kanka.
Berk dur Berk.
Kaldır, kal, hareket etme kaldırıyor arkandaki.
Dur dur. Dur kanka götümü elledi.
Oha.
Dur. Götümü elledi kanka yaratık. Ana kendi flashlight'ımı görebiliyorum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Ha.
Ee, üst katı tamamen lootladınız değil mi? Eksik loot kalmadı.
Yok galiba.
Odalar bir tane kilitli sanırım. Odalarda.
Ee, bende alt katın anahtarları var. Şu an alt katı açabilirim yani.
Abi ben kayboldum. Dur dur sana geliyor.
Ay tamam kaçtım.
Berk kağıtları matları bırakayım mı? Şey,
Kanka elinde işte elindeki itemleri pentagramın yanına bırak işte.
G ile bırak ama F ile değil.
bıraktım.
Aa dur fare buldum. Dur fareyi alayım götürürüz aşağıya. Kanka şimdi benimle birileri aşağı gelsin, aşağıya lootlayalım. Bir de sayım yapalım. Gelin sayım yapalım.
Ben
Tam geliyorum ben.
Bu salon neredeydi?
Bu spor salonu değil mi? Spor salonuna iniyoruz değil mi Berk?
Şurada spor salonu.
Hı hı.
Burada.
Kanka şimdi sayım yapalım.
Bekliyorum ben.
Kaçar tane itemimiz var? Ee, sudan kaç tane var? bir, iki, üç, dört,
Bir tane daha getirdim.
dört, beş.
beş, altı su. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kağıt. bir, iki, üç, dört, beş, altı kafa.
altıda kafa.
Tamam şimdi alt katı lootlarız. Çatı katına gitmedik ya. Neyse tamam, çatı katına en son gideriz.
Çatıya biz gittik. E, anahtar çıktı bir tane.
Heh.
Başka bir şey göremedik.
Tamam o zaman aşağı inelim.
Ya, ya biz körüz ya yok.
Tamam o zaman diğer eşyalar aşağıdadır büyük ihtimalle, hadi.
Abi aşağısını kanka bloklama.
Ne? Geliyorsunuz mu?
Arka, bu arada bir şey kanka oyunun korkunç olmuş helal bu arada.
Eyvallah gülüm.
Bir de
Ben şahsen bana da
Kanka
sarıyor, o
korku...
gel, geliyorsunuz mu?
oynayası geliyor insanın.
Hah gel. Bakın e, iki tane kilitli kapı vardı burada. Bir tanesi laboratuvar. Laboratuvarı size açayım. Ceza odasında iki kişi biz bakalım. Alın laboratuvar burası.
Ay niye?
Girin bakın.
Dur biz iki sarış, sarışın bakalım kanka.
Neresi?
İki sarışın biz bakalım. Şurası.
Aa, tamam.
Jumpscare yedik ikimiz de. Allah belanı vermesin.
Tamam. İki sarışın gel biz girelim.
Bu arada bir şey diyeceğim
Aa
Bize öbürünü
kanka.
dur.
aç.
Elimde fare var.
Bize öbürünü aç. Aa,
Şurada şey var.
Öbürünü açayım.
kafa buldum.
Dur bekle.
Kafa buldum.
Ee, kanka öbürünü gel.
Bekliyorum abi.
Öbürü bak şurada. Öbürü gel gel arkana gel arkana gel beyazlı.
<clears throat>
Aa bak orada loot vardı.
Biz ikimiz de beraber.
O loot'u aldınız mı?
Dur oturdum bekliyorum kanka. Oturdum annesini bekler gibi bekliyorum kanka.
Kafa vardı. Kafa bende şu an.
Dur.
Gel gel laboratuvarda bir yer daha var kanka.
Yok bug değil kanka.
Dur item var mı?
Ee, oyunu rahatlatmak için yaptık onu.
Tamam dur dur. Bak gel gel. Geç. Anneni.
Hassiktir. Fareye koşun.
Kanka hayır daha sinirlenmedi yaratık ya.
Tam da farede bekleyek. Koşa koşa geliyor köpek.
Gel burada loot var.
Ee, kanka bir tane de burada kağıt var la. Al, alın biriniz kağıdı. Ben su aldım.
Kaldı.
Bir şey daha var burada.
Bakalım başka item var mı? Yok tamam. Hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar o zaman eli boş olan biri varsa fare de beklesin.
Ben.
Yaratık sinirlenince fare yaksın direkt.
Ben geçeyim mi?
Hatta şöyle bir şey yapalım. Yaratık sinirlenince hemen yakmasın. Yaratık bir ayin yapalım. Ayin yaptıktan sonra yakalım.
Beyler nerede?
Hadi yukarı.
Tamam.
Biri gitsin fare odasına.
Ben fareye de bekliyorum.
Ama sakın yakma tamam.
Beyler öbür yaratık bende ama birinin gelmesi lazım. Hologram bende.
Öbür yaratık bende değil mi oğlum? Hologram bendeydi.
Hologram bende. Döndü.
Aa.
Al.
Mustafa gelsin.
Aa, tamam yaratık sinirlendi. Dur hemen ayin yapıyorum. Mustafa kaç.
He- hemen yap. Bir yandan ne oluyor?
Kanka.
Lan. Çabuk yak.
Yak.
Çabuk fare yak. Fare yak.
Yak yak fare yak fare.
Fare yak. Fare yak. Ah.
Yaptım yaptım. Yandı.
Öldüm ya. Neyse. Ah siktir.
Holograma öldüm ben de. Daha zararlı çıktık oğlum.
Kanka. Kanka yargı attı ya. Yargı attı ya.
Yargı.
Kaldır beni, ben kaldıracağım. Yargı dağıttı bildiğin.
Oğlum ben ben dedim size
Sana geliyorum.
Abi nereye?
hologram hologram bende gelsin bir dedim, hemen yaktınız embesil gibi.
Sen de mi öldün? Oha hepimiz ölmüşüz.
Ha ben ölsem oyun bitti kanka.
Onu diyorum işte, hologram bendeydi kanka.
Ben ölsem oyun bitti. Git ama medkit yok kanka.
Kanka medkit vardır burada bir yere buluruz şimdi.
Ben kaldıracaksınız mı beni?
Kanka kaldırırız dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Beni kaldırın, ben kaldırayım onu.
Ha ben kalkmışım lan.
Ee, yedi.
Medkit yok.
Kalktın oğlum sen. Medkit'in var mı elinde?
Kaldırsanıza beni.
Şey. Aa, ben buldum medkit.
Benden bir var da ben nasıl gideceğim oraya dur.
Dur dur ben kaldırıyorum. Hareket et- yürürken kaldırabiliyorum. Yürüyebilirsin ama yavaş yürü.
Ya,
Yok durdum.
Tamam kaldırdım.
yalnız beni burada bulduktan sonra hologram gelecek kanka.
Kanka e, şimdi bir şey söyleyeceğim.
Hologram
Kanka elinde kağıt var birinin. E, gel gel elinde kağıt var. Bırak bir sayım yapalım hemen. E, şimdi kaç su var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi su var.
üç, altı, yedi kafa var.
E, iki su, da, iki su daha bulmamız lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kağıt var.
yedi de kafa var.
yedide kafa var. E, abi alt katı eksik lootlamış olabilir miyiz?
Bir dakika, yaratık kimde? Yaratık kimde? Yaratık bende mi?
Üst, hayır üst katta bir tane oda kilitliydi diyordur. Onun anahtarı bulamadık.
Ver, medkitiniz var mı?
Aa, hangi kapı kilitli?
Medkitiniz var mı?
Medkit bende
Ee,
Ha, yaratık yaratık bende galiba da çünkü.
var. Bahçe adam. Bahçeyi lootlamadım sanırım.
Beyler neredesiniz?
bir yerde çıktı bahçede sanırım. Bir yerde birinin bir şey göründü.
Ee, kanka ben bahçeden kağıt aldım bir tane. Kağıt tamam herhalde.
Aa, burada bir tane fare var. Getireyim mi?
Arkadaşlar bahçeye gelirseniz bahçede su şişesi de var. Bahçeye gelsenize biriniz.
Bahçenin hangi
Şeye.
Ben geliyorum.
tarafı? Hangi tarafı?
Kanka bahçede bahçede hem kafatası var hem su şişesi var. Bak gel buraya. Gel gel bak burada burada. Gel. Gir şu içeri. Orada e, sağ tarafta.
Beyler neredesiniz ya?
Hem
Ben körüm. Heh, aldım şeyi.
kanka şimdi bir
Neredesiniz abi?
Beyler hologram bende bu arada.
spor salonundayız iki e, üç dört beş altı yedi sekiz tamam.
Dokuz tane var.
Kağıt tamam. Kağıt tamam.
Çekil.
Sen ne getiriyorsun elinde?
Şey.
Kanka dış- dışarıdan benimle loot yapacak biri yok mu la? Gel benimle.
Bende şu an hologram. Ben hologramı oyalıyorum, başkası gitsin.
Ben geliyorum.
Kanka Arda gel Cano. Bak şurada Aa, almış zaten tamam gel.
Hologram hani sendeydi? Hologram hani sendeydi?
Oğlum benle döndü on dakika, sana döndü.
<laughs> Hayır, bendeydi kanka hologram.
Asiktir. Öldün mü?
Oğlum sen benle mi yürüyordun? on dakika beni peşledi o. Sağ
Evet.
Kaldırıyorum ben.
sol yaptı.
Aa, kaldırmış
Bir
Ya bendeydi, bendeydi
tamam.
yerde ben onu
Gel.
hologram.
sağ solla bugladım. Hassiktir koş.
Gel gel çabuk gel çabuk gel çabuk gel.
Bir kere daha yakalım bence.
Ee, kanka tamam yakacağız. Şu an bak ben kafatası koyuyorum. Kaç kafatası oldu?
Git aşağı in.
Ee, bir, iki, üç, dört. Ananı ya ne oldu?
Allah. Benlik bir şey yok.
Abi niye oyundan
Yok git senle senle.
Attı.
atıyor?
Abi.
Bütün kızlar toplandık, toplandık, toplandık.
Toplandık, toplandık.
Bütün kızlar oynadı.
Bu çocuk e, ya bir, bu kız çok hoşlandığı için gidiyor. <laughs> Bu arada fotoğraf ne? Her neyse. E, erkeğe bağlanma büyüsü yapıyor. Ama bağlanma büyüsü ters ediyor, ters yapıyor. Erkek keçiye dönüşüyor ve pat bitti. Hikaye.
Mustafa, e, erkek kafamda tam olarak şu olarak
Bu arada oyunu beğendiniz mi?
Güzel.
oluştu. Erkek şu mu?
<laughs>